Selamlar herkese, ben Sezgin. Bugün yine çok farklı bir konuyla sizlerleyim. Görselden de muhtemelen tahmin edeceğiniz üzere Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ile ilgili Google arama sonuçlarındaki bir bilgiden bahsedeceğim ve bu bilginin düzeltilmesi yönünde atılacak olan adımdan bahsedeceğim. Böyle bir bilgiye ben ilk olarak LinkedIn üzerinden ulaştım. Hemen göstereyim önüme düşen paylaşımı. Böyle bir paylaşım düştü arkadaşlar. Buradan gerekli kontrolleri yapıp aşağı tarafta nasıl yapılacağına dair şu şekilde görebileceğiniz üzere bir bilgi verdim. Fakat adımları burada yok. Sadece burada bir resim görsel olarak paylaştım. Etkileşimleri de görünce artık detaylı bir video çekmem gerektiğine karar verdim. O yüzden bu video içeriğini oluşturuyorum. Bu paylaşımdan sonra Google'dan bir araştırma yaptım ve şu bilgilere ulaştım. Google'a Google Atatürk diye yazdığınız zaman zaten bu konuyla ilgili, tam da şu anlatacağım konuyla ilgili birçok bilgiye ulaşabilirsiniz. Bakın en baştan itibaren görüyorsunuz. Zaten konuyu anladınız. Daha da açıklamak gerekirse olay şu. Mustafa Kemal Atatürk diye yazıldığında eski Türkiye Cumhurbaşkanı diye çıkıyor. Kıyaslama yapanlar George Washington diye arattığında Amerika'nın kurucusu çıkıyor da Mustafa Kemal Atatürk şeklinde aratıldığında neden eski Türkiye Cumhurbaşkanı ibaresi yer alıyor şeklinde rahatsızlıklarını dile getirdiler. Burada olması gereken en doğru bilgi Türkiye Cumhuriyeti kurucusu. Evet, Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Mustafa Kemal Atatürk. Burada aynen o şekilde yazması lazım. Aslında baktığınız zaman eski Türkiye Cumhurbaşkanı doğru ama bu Mustafa Kemal Atatürk gibi bir liderin böyle bir bilgiyle geçiştirilemeyeceğini bizim anlatmamız gerekiyor. Bunu ifade etmemiz gerekiyor. Buradaki en doğru bilgi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olduğu bilgisidir. Şimdi biz bunu Google'a düzeltmesi için nasıl bildirimde bulacağız? Ne kadar çok bilgi gönderirsek o kadar çok iyidir. Araştırdığım kadarıyla günlerdir binlerce kez şu anlattığım işlem yapılmış, yapılmaya çalışılmış. Fakat ona rağmen hala eski Türkiye Cumhurbaşkanı yazıyor. Gelin birlikte bunu nasıl düzeltebiliyoruz? Adım adım kontrol edelim. Bakın şuradaki 3 noktayı görüyorsunuz. Buraya tıklıyoruz. Diyor ki alt tarafta geri bildirim gönder. Buraya tıklıyoruz. Hangi konuda görüş bildirdiğinizi seçin diyor. İsterseniz genel bir geri bildirimde de bulunabilirsiniz. Tıklıyorum burayı. Şurada bakınız en başta yanlış içerik var. Burayı seçiyoruz. Buradan yanıltıcı bilgiyi seçiyoruz. Yanlışı da seçebilirsiniz. Yanıltıcıyı da seçebilirsiniz. Ben yanıltıcı bilgiyi seçiyorum. Buraya da Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu yazıyoruz. Bu kadar. Detay vermenize gerek yok. Burada kendi görüşünüzü belirtmenize gerek yok. Herhangi bir bilgi eklemenize gerek yok. Birçok yerde bazı görseller gördüm. Buraya kızdıklarını beyan etmişler. İşte doğrusu olmaz, böyle olur, şu olur, bu olur falan şeklinde. Bunlara hiç gerek yok. Doğrusu neyse buraya yazın. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu. Doğrusu bu. Gönder butonuna basın.
Geri bildiriminiz için teşekkürler. Kapat. Bu kadar. Bitti. Geri bildirimimizi gönderdik. Dikkat ettiğiniz üzere oturum açmadan bu işlemi gerçekleştirdim. Oturum açarak da yapabilirsiniz, açmadan da yapabilirsiniz. Özellikle bu ekranda gösterdim. Bu şekilde geri bildirimimizi göndermiş olduk. Umarım dikkate alırlar. Umarım bir faydası olur ve umarım burayı düzeltirler. Benim şimdilik ekleyeceklerim bu kadar. Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve sevgiyle anıyorum. Video içeriğimi de böylece sonlandırıyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.